Bu anıt Kore Savaşı'nda özgürlük ve demokrasi için şehit düşen kahraman Türk askerlerinin anısına inşa edilmiştir. Aziz şehitlerimizin ruhları şad olsun. Kahraman Türk askerlerinin 8000 kilometre ötedeki şehitliğine geldik şimdi. Aslında bu kadar kötü olacağını düşünmemiştim ama bilmiyorum, böyle bayağı bir duygulandım galiba. Çok değişik bir duyguymuş. Eğer Güney Kore'ye gelirseniz kesinlikle gelmelisiniz bence. Kısaca bahsedeyim ama ben size burasını. Kore Savaşı'ndan sonra Kore'ye yardım eden tüm milletler adına yapılmış bir şehitlik. Diğer ülkelerin bayraklarını da şu şekilde görebilirsiniz arkamda. Bir sürü ülke var. Tarihi bilgilerini burada söylemeye gerek yok. Çünkü internette her yerde var tarihi bilgisini şey yapmak isterseniz. Şehit veren ülkeler de bu tarafa sıralanmış. Yani tüm ülkelerin hepsinde şehit yok. Mesela Almanya, Fransa, benim gördüğüm Yunanistan. Onlarda şehit yok şu an. Şimdi size etrafı göstereyim. Mustafa Yanık, Sefer Çamlı, Hüseyin Ünlü, Ali Yamuklar, Yaşar Türk, Ethem Şenel, İsmail Coşkun, Ahmet Kartepe. Burada da Türk askerlerine dair şöyle eşyaları sergilemek için koymuşlar. İki tane bölüm yapmışlar. Bir tane aşağıda bölüm var, bir tane burada var. Tam olarak şeyini bilmiyorum yani. Hepsi 21-22 yaşında çocuklar. Kemal Erten, 42 yaşında binbaşı. Osman Yaşan, 21 yaşında. Şemsi Bilal, 23 yaşında. İsmail Çamur, 21 yaşında.
Dış kapıdan girene kadar çok iyiydim. Şöyle şu uzaktan <laughs> Türk bayrağını <clears throat> dalgalanırken görünce bilmiyorum, çok kötü. İşte kolay kolay normalde de ağlayabilen bir insan değilim. Görmemiştir kimse ağladığımı. Bir de şimdi Güney Kore'ye gelmişken buraya gelmeden olmaz dedim. Ben sadece burası için geldim yani 300 kilometre öteden. Şehitlik için. Aslında Ayla filmini biliyorsunuzdur hepiniz. Ben izlememiştim onu daha önce. Bir gün aklıma geldi, dedim ya buraya gelmişken hani şey yapayım, bir izleyeyim falan, böyle bir 2-3 hafta önce. İzledim, çok kötü oldu. <laughs> Bir de Güney Kore'de izleyince daha da kötü olunuyor. Neden öyle bilmiyorum ama yani öyle. <laughs> Şimdi size diğer şehitlerimizi göstereyim. Çocukların hepsi 21-22 yaşında. 20, 21, 22. Hiç şey yok. 24'ü görmedim hiç. 20, 21, 22, 23. Bayağı da büyük bir alan ayrılmış bu arada. En önde. Şöyle bir anıt da var. Bu anıt Kore Savaşı'nda özgürlük ve demokrasi için şehit düşen kahraman Türk askerlerinin anısına inşa edilmiştir. Aziz şehitlerimizin ruhları şad olsun. İşte ben ağlamaktan galiba video çekiyorum. <laughs> Allah. Şu an şeye de giremiyorum da. İçeriye de çünkü yürüyüş alanı yapmamışlar. Mezarlık, şehitlik diye. Şu an benim gördüğüm bu anıt etrafında galiba ilk önce diğer taraf vardı, sonradan burası yapıldı. Altında Avustralya var, yanında Kanada var. Yanında da İngiltere, yan tarafta da Fransa ile Hollanda var. Başka da göremiyorum burada şu an. Türkiye Amerika'dan sonra <clears throat> Kore'de en fazla şehit veren ve en fazla savaşan ülkelerden biri. Bu yüzden kardeş ülke olarak biliniyor. Ama gerçekten kardeş ülke olarak biliniyor mu acaba?
Eskiler biliyordur ama yeniler bence unutmuş durumdalar. Yani değişik bir duygu. Eğer gelirseniz mutlaka uğrayın. Bu videonun sonuna da <clears throat> Türklerle alakalı, işte Kore Savaşı ile alakalı internette gördüğüm 3-5 tane video var. Benim dikkatimi çekti bayağı bir. Koreli bir öğretmen var. Amerikalı bir asker var. Amerikalı birisi var. Hatta Amerikalı birisinin anlattığı hikayeyi size çok kısa anlatayım. Adam şöyle diyor. Okulda öğrenciyiz. Öğretmenimiz Kore Savaşı ile alakalı hikaye anlatıyor. Mr. Peterson galiba. Peterson diyeyim adına. Demiş ki işte Kore Savaşı'nda Amerikalı komutanla Türk komutan Kuzey Koreli askerler tarafından sarılıyor. Etrafında yanlarında askerler de var. Ondan sonra işte ne yapacağız falan, teslim olun diyorlar bunlara. Amerikalı komutan diyor yapacak bir şey yok diyor, teslim olmamız lazım diyor. Türk komutan çıkartıyor silahı, dayıyor Amerikalı komutanın başına. Diyor ki biz pes etmeyiz. <clears throat> Ondan sonra işte çocuklar heyecanlanıyorlar böyle, tamam mı? İşte öğretmenim ne oldu falan. Mr. Peterson, Bay Peterson diyorlar tabii. Ne oldu falan diyorlar. Adam diyor ki ölmedim, karşınızdayım. Diyorlar ki hani korkmadınız mı o durumda? Başınıza silah dayamış, sizi öldürebilirdi falan diyor orada. Onun sayesinde kazandık diyor. Onun sayesinde kendimize inandık diyor. O askerlerle savaşıp yol açtık kendimize ve bugüne gelebildim ben diyor.
Şehitliğin içine şu şekilde bir anma duvarı da yapılmış. Tam olarak içeriğini göremedim ama büyük ihtimal savaşa katılan ülkeler ve askerlerin tamamı burada. Şu gördüğünüz hepsi mermer üzerine kazınarak yazılmış. Havuzun etrafında bir de arka tarafında da bir sıra var. Bu mermerlerin arka tarafı da yazılı aynı şekilde. Tayland'dan sonra Türkiye geliyor şu şekilde. 1, 2, 3, 3,5 hemen hemen 4 blok savaşa katılan ve şehit olan askerlerimiz. Yani çok değişik hissettiriyor. Çok kötü olmuştum az önce de şimdi biraz daha kendime geldim. O ağlama da ağlama değil böyle yani görünce şey oluyorsunuz. Bilmiyorum, o akıyor o anda öyle gözünüzden akıyor yani onu tutamıyorsunuz kendinize. Şehitlik bu arada boş, kimse yok etrafta. Büyük ihtimalle şöyle birkaç çocuk falan var karşıda. Onlar da yerliye benziyorlar. Onun dışında bir turist görmedim ben gelen, dışarıdan gelen yani. Evini, yurdunu, ailesini, her şeyini bırakıp Güney Kore'nin bağımsızlığı için canını veren Türk askerlerinin ruhu şad olsun. Kendinize iyi bakın. <clears throat> Evini, yurdunu, ailesini, her şeyini Türkiye'de bırakıp 8000 kilometre öteye gelip Güney Kore'nin bağımsızlığı için savaşıp canını veren Türk askerlerinin ruhu şad olsun. Allah rahmet eylesin. Vatanı için savaşıp canını veren tüm askerlerimizin ruhu şad olsun.
Kendinize iyi bakın. Gelirseniz ben yine kötü oldum. Uğrayın mutlaka buraya.
저는 한국에서 역사교사로 일을 했습니다. 일을 하면서 학생들에게 흉노, 교투르크, 셀주크, 오토만, 아타튀르크와 한국전쟁에 참전했던 튀르키예 군인들의 용맹함까지 학생들에게 가르쳤습니다. 자, 이렇듯 대한민국에서는 튀르키예를 형제의 나라라고 가르칩니다. 자, 이렇듯 한국전쟁에서 튀르키예 군인들의 도움이 없었다면 오늘날 대한민국은 없었을지도 몰라요. 자, 이렇듯 한국전쟁은 대한민국 역사에 있어서 가장 중요했던 전환점 중 하나인데요. 자, 그래서 여러분이 영화 아일라에서 보셨다면 아시겠지만 제 고향 부산에는 유엔군 참전용사 묘지가 있습니다. 여러분도 한국에 가신다면 꼭 한번 방문하셨으면 좋겠습니다. 자, 다시 한번 그 전쟁 참전해주신 분들께 감사의 마음을 드리고 그분들의 영혼이 천국에서 항상 평화 속에 머물렀으면 좋겠습니다. 감사합니다.
By what would have been the town that you were by, or city in Korea when that incident happened? Where were you stationed?
Well, at West Central Front, up on the MLR.
Okay. West Central.
So what was that close to?
And the western part of it was rocks.
Yeah. Okay.
They were South Korean Marines.
Oh yeah, there you go. Yeah, because the rocks were still in Vietnam. The rocks were still working too.
And then a bunch of Turks was on the east side of us one place. And they said the gooks never bothered them. I said, why is that? Said whenever they tried to invade or make a contact, they'd catch them and cut their heads off and roll their heads back. And they said, you know, they never bothered us.
Yeah. Yeah.
Barbarians, they're coming back. Why, we was the first ship to come back with POWs, and somehow or other, and there's a bunch of Turks on there.
Well, the Turks were about that. They were about beheading.
And they signed me to a hatch. Nobody's get in through there. And they said, well, I said, the first thing you know, here comes a Turk, big old black mustache. And he says, I said, where are you going? He said, I want to go through here. I said, okay.
<laughs> Yeah.
En sonunda bunu böyle bir siyah beyaz olarak koymak istiyorum. Tam şehitlikten az önce çıkacaktım. Eşyalarımı toparlarken iki tane Türk kız geldi. Tam böyle laf atayım hadi dedim. Kafalarını döndürdüler ve yürüdüler. Abi 8000 kilometre ötedesin. Türk şehitliğine gelmişsin. <laughs> Ben de gelmişim. İnsan bir görünce mutlu olur değil mi? Bir laf atayım. Olmak zorunda değil gerçi ama bir şey demiyorum ya, yemin ediyorum.